Geldiniz.
Islak mendil versene baba.
İstek geldi, reddetseniz onu.
Ya gel gel hadi ya.
Kimle konuşuyorum Mef?
İyi tamam. Hadi. Hülya'yı alın da pilates yapalım, ne yapalım?
Hadi al o zaman. Abi ben her yeri takip edemem ki ya.
Baba.
Hülya'yla patates yapalım. Bıraktım boş bir veda.
Yengelerin bir tanesi sağ olun.
Hülya. Nerede Hülya?
Hani al. Aa bir tane kız var bak, onu alacağım şimdi. Bak.
Oğlum bak birini alıp gitme, Hülya'yı alacağız.
Yapma vallahi Marul.
Hülya istek atılmıyor.
Tamam o bizi atacak.
Hadi atsın. Yayına değilmiş Hülya diyorsun. Ruh hastası.
Yayında. Abi cezanı yapar mısın? Bak vallahi ya.
Bak bak. Sen de teke tek yapacağım bundan sonra, o zaman yapacağım cezamı.
Tamam tamam. Tamam.
Chat çok boş yapıyorsun chat.
<laughs>
İstek attım bir kıza ya. Tanışmanızı istiyordum ya. Ah.
Aa,
Merhaba.
Ben...
merhaba. Lan Marul.
Oha, Marul saçların çok iyi.
Merhaba.
Merhaba, nasılsın?
Aa, senin saçın çok iyi.
Ya yerim seni.
Bence de sen.
Sen de çok tatlısın.
İsmin ne? İsmin ne?
Ay İzem.
İzem.
Evet.
Aa,
Ah, ne oldu?
Acaba ne oldu ya? Gökçe hep aynısını yapıyor. Farkında mısın?
o kadar güzel laflar söyledi kız. Gidilir mi böyle şimdi?
Evet.
Nereye gitti? Bir şey mi dedi?
Ee, kanka bu biraz rahatsız. İlaç milaç kullanıyor.
Aa,
Bizden farklı bir insan gördü mü, farklı bir yüz gördü mü direkt kaçıyor. Böyle.
aa, yemin et.
Evet. Yeni, vallahi yeni yeni alışıyor da.
Oha.
Böyle bir yaratık işte. Hayatımıza girdi.
Olsun be.
Çıkamıyor.
O zaman ben terk edeyim burayı. Siz P K.
Estağfurullah. Yani rencide oluyoruz böyle insanlara işte.
Olur mu öyle şey ya?
Hakkını helal et ya İzem.
Ay sen ne kibar ne güzelsin.
Sen de öyle. <laughs> Sen de öylesin.
Vallahi.
Siz de öylesiniz. Çok tatlısınız.
Kime dedin onu?
Bana dedi.
Ha.
Sana dedim evet.
Çok incesin İzem.
Hı, Sen, siz de öylesiniz. Ramazan teşekkür ederim.
İzem fotoğraf mı çekildi?
O zaman ben gidiyorum. Ne?
Kim fotoğraf çekti?
Kim çekti? Aa geldi.
Oğlum niye atıyorsunuz lan?
Yapma.
Marul artık yalama oldu kardeşim.
Kim yalam oldu?
Gir çık.
Nasıl konuşuyor Mef bu?
<laughs> Kötü bir şey demiyorum ama ne olur artık yapma.
Bana niye söylüyorsun? Gökçe gir çık yalama o ne harbiden?
Nereye girip çıktım?
Yayından düşme gagaşım artık.
<laughs> Gökçe ne yaptı?
Tamam yayından çıkma de o zaman Gökçe yani.
Çıkma.
Elim şarkıya tıkladı yalnız.
Yani istemeden bir şey diyeceğim şimdi yani.
Bıraktım baş bir... İzem nerelisin?
Giresun Şebinkarahisarlıyım. Siz nerelisiniz?
Ne?
Aa. Ne yapıyorsun?
Giresun siz?
Saçlarını ne zamandır uzatıyorsun?
<laughs> Daha yeni kestirdim. Ben kısa seviyorum. Kıvırcık saçı en iyi şey bence kıvır, şey kısa saç yakışıyor.
Evet böyle güzel ama saçı marjinal.
Daha böyle topluyor. Teşekkür ederim.
Alican Bey sağ ol.
Marul senin daha fazla uzayınca böyle olur mu?
Çift tıkla.
O uzamaz Marul bu kadar.
Çok iyi be.
Ya teşekkür ederim.
Benimkisi kökten uzuyor biliyor.
Ya.
Alican sağ ol Alican. Deyin abi. Abi ne diyeyim ya? İz nerede yaşıyorsun?
İstanbul'da yaşıyorum siz?
Antalya'dayım ben de. Abi yetmiş yedi ayrı kişiden gül. Benim kız kardeşim oğlum.
Arkadaşlar yetmiş yedi kişi gül.
Bu uygulamada benim kız kardeşim yanlış yapan olursa karşısında beni bulur bu saatten sonra.
Teşekkür ederim.
<laughs> En çok da izleme yanlış yapıyorlarmış, ne gülerim.
yetmiş yedi. Sen de aynı seviyedesin Mef.
Eyvallah chat, teşekkür ederim.
Ay hiç alışkın
Sağ ol.
İzle sen de aynı seviyedesin.
değilim bu kadar çok izlenmeye.
Ee, duyamadım.
Sen de benim kız kardeşimsin.
Aslan kankam teşekkür ederim. Hoş geldin.
Ben senin kocanım, kocan.
Abi yetmiş yedi ayrı kişiden gül.
Kocan. Abi iki katı.
Yaparız lan.
Yok ağzın durmuyor, ne oluyor?
Yaparız.
Ne oldu ya?
Aslan teşekkür ederim.
Hero. Yine ne oldu sana?
Cansın.
Zaten yetmiş yedi tane gülü yetmiş altıda bizim gibi daraklardan başkası bırakamaz.
Gonca aşkım hoş geldin.
<laughs>
Dün bir tane pandayla bizim gibi ağızlardan başkası yenilemez zaten.
Abi iki kat, hadi sinirlendi. Daha çok sinirlendirelim. Hadi!
Başka
İki katı, iki katı.
Hadi!
uygulamada kimsenin başına gelmez.
Daha çok sinirlendirelim hadi.
Seninle ıslanmayacaksam yağmurun
Gökçe şu şarkıyı dinlesene lan bir.
ne anlamı var? Seninle yaşlanmayacaksam yılların ne anlamı var?
İki katı.
Seninle kahrolmayacaksam gülmenin ne faydası
Evin hakkını helal et. Çok teşekkür ederim ya. Vallahi. Abi S S, S S alabilir.
Haknez Aros teşekkür ederim.
Ne var bunda? Aa.
var? Seninle uyanmayacaksam gecelerin ne anlamı var? Bıraktım boş veda ama sonunda boş bir veda. Ne yapayım da kurtulayım yüce Tanrım, ah bu nasıl bir bela. Bıraktım boş veda ama sonunda boş bir veda.
Marul.
Ne yapayım da kurtulayım yüce Tanrım, ah bu nasıl bir bela.
Eyvallah be.
Geldin. <laughs> Ferit teşekkür ederim. Hoş geldin.
Eyvallah chat.
Eyvallah. Oğlum boş yapmayın ya.
Dinledin mi kız? Gökçe?
Evet.
Kesinize bereket olsun arkadaşlar.
Yazdım ya.
Cansınız.
Yeme artık bir şey, dur.
Vallahi billahi ya.
Dur hadi dur. Hadi odak hadi. Yiyorsun yiyorsun, şimdi pilates yapacağız. Yine gidecek.
Aa, spor yapıyor musunuz?
Berrin biz her şeyimizi burada yapıyoruz.
Evet bu arada.
Goncam, aşkım kusura bakma geleceğim.
Bak akşam yemeğini yiyor büyük bir ihtimal Gökçe.
Antrenörüm ben bu arada.
Aa.
Evet.
Ne dal üzeri?
Herhangi bir sporla alakalı bir şeye ihtiyacınız olursa şey yapabiliriz.
Dayı sağ ol dayı.
Ne dal üzeri Gizem? Hangi dal?
Yetişkin jimnastiği, çocuk jimnastiği, fitness, yoga, pilates, dans.
Eyvallah, hakkını helal et. Yani her şeyin fazlası zarar. Ben de boş yapmayı seviyorum da bu kadar değil ya.
Ya benim fiziğim bir tuhaf İzem. Her hareketi yapabiliyorum.
Eldiven sayılmıyor.
Gördüğüm her hareketi.
Guezel hakkını helal et.
Bak sana bir şey yapacağım şimdi.
Kapris teşekkür ederim. Fırat Kurt eyvallah.
Bir dakika. Ay dur gülüyorum olmuyor.
İki kata düşürdü beni ya.
Gördün mü?
Ben de bir şey yapabilir miyim Marul'a?
Yap. Ben de bunu yapıyorum o zaman. Gökçe yerim seni tepkiye bak.
Vallahi çocuk ya. Benim yeğenim yapmaz yeğenim. Yeğenim yapmaz yeğenim. Küçük yeğenim yapmaz bunu ve gülmez bu kadar yani.
Gonca aşkım burada mısın? Can
<laughs>
Buna bir tane soksam bunu.
burada mısın? Red burada mısın?
Ya Berrin
Oo,
Bu ne kadar boş bir çocuk oldu.
teşekkür ederim Berrin.
Buna bir tane soksam şimdi.
ben görmedim. Ben görmedim.
Böyle bir boş çocuk olabilir mi? Buna bir tane soksam şimdi.
Ne yaptın Mefcim?
Hayır hiçbir şey yapmadım vallahi.
Evet teşekkür ederim. Kesene bereket olsun.
İntikam lahanaya. Ay lahana dedim Marul'a. İntikam. İntikam.
Oğlum senin kafan mı güzel?
Can teşekkür ederim.
Hayır.
Bu, bu üslup ne lan?
Ne üslubu? Cezanı yapmadan tutuldum sana bugün.
Necese sen hep gel burayı tutarsın anca sen.
Tutuldum dedim.
Gel tutul buraya. Hanımefendiyle bak yanlış tanıştırıyorsun beni.
<laughs> Yok hiç sorun değil.
Normalde hiç böyle agresif değildir bu arada İzem.
İzem.
Sorun değil ben her şeye adapte olurum.
Hakkını helal et vallahi. Özür dilerim, özür dilerim böyle bir bağırdı ettiğim için.
Kusura bakma. Kusura bakma hanımefendi ya.
Estağfurullah olur mu öyle şey?
Normalde böyle bir insan değilim.
Normalde oturuyor, güzel güzel konuşuyor.
Hiç sorun yok. Gerçekten hiç sorun yok.
Teşekkür ederim. Çok memnun olduk. Kendine çok iyi bak.
Biz de öyle iyi yayınlar diliyorum.
Çok memnun olduk İzem.
Sağ ol. Teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.
Çok sağ ol. Canım kardeşim benim.
Görüşürüz.
Sağ ol.
Yaptın yanlış ama.
Oğlum bak yeni birisi gelmiş. Sen nasıl konuşuyorsun? Parmak ayak yok lahana mahana.
E sen bana orada ne yapıyorsun?
Ne yaptım?
Gel tut diyorsun, yok ayaktayım oturacağın günü bekliyorum.
E sen dedikten sonra diyorum değil mi bunları?
Ya ben sana güzel bir laf veriyorum.
Sen yaptıktan sen yaptın sonra ben yaptım değil mi? Ben mi suçluyum?
Sen köpek balığı sana gördün.
Gitme gel. Gel. Gel otur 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 istiyorum senden.
Ben mi suçluyum? Sen yaptın değil mi?
Otur oturmanı istiyorum.
Bir şey. Oğlum ben enerjimi atıyorum ya böyle rahat.
E gel burada at o zaman enerjini.
Sana atayım enerjimi ister misin?
Lütfen Hülya'yı alabilir miyiz ya?
Alın Hülya'yı ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Her gün beş saat kavga ediyorum bu herifle ya.
Geçen bunun bir kesitini gördüm.
Arkadaşlar parmak yaptı mı? Sonra orta parmak yaptı mı?
Hayır.
Yaptı değil mi? Yok lahanalı luhanalı konuştu mu sonrasında devam et?
Hayır. Hayır.
Turşu yapacağız konuştu mu? Ben ne diyeceğim? Susacağım mı?
Artık bıyıklarımı böyle düzeltiyorum ha.
Başka şeyler de yapıyorsun öyle, gördük dün.
Hadi alır mısınız? Bak sen yaptın, cevap vermiyorum.
Siyah yapma ha. Dur. Vallahi yapma.
Alamıyorum, istek atması lazım.
Çok teşekkür ediyorum. Ne yapıyorsunuz?